Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine iğne oyası yapmaya devam ediyorum. Şöyle e, pırpır dağ yapımını paylaşacağım. Bakın bu şekilde yaptım ben birazcık hani göstermek amaçlı. Tabi ütüsüz olduğu için şu an pek de şey durmuyor ama kötü de durmuyor en azından. Ee, yani kötü bir görüntü değil bence. Tabii ki ütüleseydim çok daha güzel olurdu. Ee, dilerseniz yapımına başlayalım. Evet, şöyle ince bir iğnem var arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum. İnce uzun bir iğne olursa daha iyi olur. Şu delik kısmı kalın olmayan bir iğne her zaman için iğne oyasında bence daha çok kullanışlı. Ee, ipim leylan ipi arkadaşlar. Ben böyle e, şerit üzerine gösterdim. Hani sizlere örnek amaçlı. E, neden önce zürafa çektim? Ben normalde zaten tülbentlerimin üzerine ilk önce bir normal zürafa gidip ondan sonra örneğimi koyuyorum. Bakın şöyle tersten de göstereyim. Yani daha şık olduğunu düşünüyorum. O yüzden evet, dilerseniz başlayalım. Ee, şu kameramızı şöyle biraz düzeltelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İpimi bilerek kestim ki size hani tekrar ipi nasıl taktığımı göstermek için. Evet arkadaşlar, şöyle ipimi bakın e, en son yapmış olduğum zürafanın içerisine, yani ipimi tam kestiğim yere batacağım. Bakın şöyle göstereyim. Evet, bakın şurada ipimi en son kesmişim. Şöyle. Evet. Bu uzun ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Alttan, yani iğnemizin delik kısmındaki ipimi, ben zürafalarımı her videomda söylüyorum arkadaşlar. E, alttaki ipimi iğnemizin üzerinden iki defa dolayarak alıyorum. Bunu sadece zürafa tekniğinde yapıyorum. Yani daha güzel olduğunu düşündüğüm için. Evet. Şimdi hemen yanındaki zürafamın içerisine batıyorum. Tekrar bir zürafa yaptım. Hemen bir sonraki zürafamın içerisine batıyorum.
Evet, buraları biraz hızlı geçe, geçmek istiyorum. Çünkü zaten zürafa yapımını göstermiştim. Ee, açıklama kısmına linkini de bırakırım dilerseniz. Şöyle. Evet, üç tane bakın zürafa yaptım. Yani sizce de iki zürafa üst üste çok şık durmuyor mu? Yani bana mı öyle geliyor sadece bilmiyorum ama. Evet. Bakın böyle. Şimdi dağımızı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. En son yapmış olduğum zürafanın ortasına batıyorum. Arkadaşlar ben şimdi zürafanın üzerine yaparak gösteriyorum fakat hani bu farklı diye düşünmeyin kesinlikle. Hani tülbentin üzerinde yapıyor olsanız bu şekilde yapılıyor. Yani hani altındaki zürafa ile hiçbir alakası yok. Bakın böyle geriye döndüm. Şimdi iğnemi tekrar aynı yerden batırıyorum. Şöyle elimle pırpırımı ayarlıyorum. Bakın parmaklarımın arasında ipimi, alttaki ipimi iğnemizin altından aldım. Yavaşça çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Evet. Pırpırımı ayarladığımdan emin olunca şöyle biraz küçük oldu bu. Bakın bu şekilde. Yani ben genellikle biraz zaten küçük tutuyorum ama hani elimin ayarı o şekilde. Ee, siz daha büyük de tutabilirsiniz tabii ki. El ayarınıza göre, isteğinize göre bu değişir. Hemen yanına bir pırpır daha yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane pırpırımı yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafanın içerisine battım ve bir zürafa yapıyorum. Hemen bir zürafa daha yapıyorum. Evet, en son yapmış olduğum zürafanın ortasına batarak, evet, bakın bu kez ipimi iğnemin altından alıyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ikinci pırpırımızın içerisine bakın. İkinci pırpırımızın içerisine iğnemi geçirdim. Bu ipimi iğnemin üzerinden, alttaki ipimi iğnemizin altından alıyorum ve yavaşça geçiriyorum. Evet. Dolandı.
Evet. Bakın şu an üste çıktım. Şu ipimi biraz şöyle gerdireyim. Tüyüm olmasın. Evet, şimdi tekrar aynı yere iğnemi takıyorum ve buraya pırpır yapıyorum arkadaşlar. Elimle ayarlayarak. Bir önceki videomda da söylemiştim. Ee, iğne oyası biraz zaman gerektiren bir iş. Sonra eliniz alışınca emin olun çok çok daha güzel oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Aynı yere şimdi bir tane daha pırpır yapacağım. Hani e, birkaç kere deneyip de ben bunu yapamıyorum deyip bırakmayın kesinlikle. Yani ben çok seviyorum iğne oyasını. Fakat pek yapmaya vaktim olmuyor açıkçası. Diğer siparişlerden. Yani yaklaşık iki senedir hiç elime almadım diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bakın şu en son yapmış olduğumuz zürafa vardı ya. Oraya tekrardan batıyorum ve aşağıya iniyorum. Bakın bu şekilde. Hemen yan, hemen tekrar aynı yere batarak şöyle bir pırpır daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen yanındaki zürafaya geçtim. Bir tane zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Bakın en son yapmış olduğum zürafanın ortasına batarak geriye dönüyorum. Şimdi bakın en son yapmış olduğum pırpırın içerisine, yani gözüküyor mu bilemiyorum ama iğnemi taktım. Bakın şu şekilde. Şimdi bir üstteki şuradaki pırpırımın içerisine batıyorum.
Evet, şimdi bakın aynı yere şuraya tekrardan iğnemi takıyorum. Şöyle elimle ipi ayarlıyorum. Aşağıdaki ipimi iğnenin altından alıyorum. Elimden kaçırdım. Evet. Yavaşça çekiyorum arkadaşlar. Ya ben de heyecandan kusura bakmayın, biraz fazla heyecanlanıyorum kamerada. Bakın bu şekilde tekrar aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın arkadaşlar, elimden şu an kaçtı. Ne yapacağım? Tam olarak çekmediğim için şu an düzeltebiliyorum. Diğer pırpırımın hizasına getiriyorum. Yavaşça diğer elimle ipimi çekiyorum. Bakın ayarladıktan sonra şöyle iki parmağımın arasında tutuyorum ve çekiştiriyorum. Bakın. Şimdi aşağıdaki pırpırımın ortasına batıyorum ve aşağı indim. Bu şekilde hemen aynı yere tekrardan batarak bir pırpır daha yapıyorum. Bakın bu şekilde hemen alttaki zürafamın içerisine batıyorum ve aşağıya iniyorum. Yavaş yavaş aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi aynı yere tekrardan batarak pırpır yapıyorum. İpimi de yavaşça çekiştiriyorum. Evet, bakın bu şekilde dağımızı yaptık. Daha büyük olmasını isterseniz daha hani kat kat da çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde. Açıkçası özlemişim iğne oyası yapmayı. Bayağı bir uzun zaman oldu. Yani yaklaşık iki senedir hiç elime almadım diyebilirim. Sadece size video çekmek için yaptım yani. Evet. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir hatam, bir kusurum varsa e, affola. İnanın ki heyecandan gerçekten elim ayağıma dolaşıyor yani. Bir türlü alışamadım. İnşallah zamanla alışacağımı ümit ediyorum. E, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.